Biz bu cumhuriyeti sokakta bulmadık dedi.
Evet. Evet, şimdi e, isterseniz davanın e, ne olduğundan başlayalım.
Özetini. Hı hı.
Genel Başkanımız e, milletvekili iken malum Libya'da e, Türkiye Cumhuriyeti'nin operasyonlarından birinde iki e, emekli askerin e, şehit haberi geldi. Şehadete erdikleri haberi geldi, Türkiye'ye ulaştı. E, sonra bu albaylarımızın Milli İstihbarat Teşkilatı görevlileri olduğu e, ifade edildi. Belli kanallarda, sosyal medyada belli isimler tarafından isimler telaffuz ve deklare edildi. Bunun üzerine Sayın Genel Başkanımız da daha önce e, söylenen bu isimler, yani sosyal medya ve diğer medyanın bazı birimlerine yansıyan isimler üzerinden başsağlığı dileğinde bulundu. Tabii buradaki niyet, e, yani niyeti nereden biliyorsunuz derseniz defalarca kendisiyle konuştuğumuz e, bir mesele olduğu için niyetini de ben burada ifade edeyim. Buradaki niyet şudur. E, Türkiye Cumhuriyeti'nin e, emrinde ve hizmetinde olarak vatandan uzakta bir yerlerde görev icra ederken şehadete ermişler ve isimleri de kahramanlar listesine, kahramanlar abidesine asılsın, kazınsın diye Sayın Genel Başkanımız daha önce, tekrar ediyorum, daha önce e, belli olan isimleri telaffuz ederek başsağlığı mesajında bulundu. Ki bu e, mesajı da, bu bildiriyi de Türkiye Büyük Millet Meclisi'deki basın bürosunda yaptığı basın toplantısında dile getirdi. Yani e, yasama dokunulmazlığının olduğu yerde dile getirdi. Ardından biliyorsunuz Genel Başkanımızın milletvekilliği daha sonra düştükten sonra bu açılan bir dosya ile e, savcılığa suç duyurusunda bulunuyor. Efendim e, MİT görevlilerinin e, kimliklerinin deşifre edilmesi gibi. Tabii şimdi e, öyle bir suçlamayla bir dava açılıyor. Tabii bu baktığınız zaman o manada açılan bir davanın seyri seferi gittiği zaman ceza verilmesi halinde e, verilecek cezanın oranına bakıldığında e, Genel Başkanımıza siyasi yasak getirmeye yönelik bir e, soruşturma olduğu anlaşılıyor. Peki burada e, şunu söylemek gerekir. Yani daha önce ifşa edilmiş isimler. Yani Sayın Genel Başkanımız açıklayınca mı ifşa ediyor?
Hı hı. Daha önce söylenmiş.
Tabii. Hemen sonrasına gelelim. Hatırlarsanız Milli İstihbarat Teşkilatı'nda yapılan bir toplantıda Milli İstihbarat Teşkilatı'nın ana kademesi dahil çalışanlarının neredeyse tamamını e, İletişim Başkanlığı tarafından yayınlanan e, görüntülerde e, Türk milleti gördü. Bütün dünya gördü daha doğrusu.
Tweet, tweet attılar.
Evet, tweet attılar, daha sonra çektiler.
Hı hı.
Peki bu şimdi deşifre değil mi? Onun dışında daha başka böyle kendi elleriyle yaptıkları e, deşifreler var, afişeler var. E, oraya da girmek istemiyorum artık çok fazla. Verilebilecek çok sayıda örnek var. Ama tabii burada şimdi asıl çarpıcı olan husus Ee, Ekrem İmamoğlu'nun da bir siyasi yasakla muhatap olabileceği bir dava bugün Türkiye'de e, ana akım medyada günlerdir tartışılırken Sayın Ümit Özdağ'ın, yani bir partinin genel başkanı olan bir şahsın bu manadaki e, davası hiç kimse tarafından dile getirilmiyor. Üstelik geride bıraktığımız bayramda diğer siyasi partileri ziyaret eden heyetin başkanı olarak her gittiğimiz siyasi partide bu hususu dile getirdim. Dedim ki bugün bizedir, yarın sizedir. Lütfen bu konuda e, duyarlı olun, bize bu manada destek verin. Yasama e, dokunulmazlığı kapsamında yapılan bir açıklamadır bu. E, sizler de mecliste temsilcileri olan partisiniz, partilersiniz. Bugün bize olur, yarın size olur. Bu demokratik bir mevzudur. Demokrasiyle alakalı bir mevzudur dedik. Ama hiç bugüne kadar e, bir kelimeyle de olsa desteklerini görmedik. Ha, genel başkanımız da şimdi diyor ki yasak gelirse gelsin, umurumda değil diyor. Ben diyor çıkarım Anadolu'ya, gezerim diyor adım adım. Şimdi şunu e, ifade edeyim başta. Bazıları hani sükse yaparlar ya, biz kefenimizle bu yola çıktık falan diye. Biz kefeni valizinde olanlar değiliz. Biz kefenimizi giydik çıktık. Hepimiz belli yaşlara gelmiş insanlarız. Sayın Genel Başkanlığı da akranı olan bir insanım. Ben de Türkiye Cumhuriyeti'nde aynı yıllarda yaşadım. Bizim de çok görmüş, geçirmiş işlerimiz vardır siyaseten. Ee, bir takım e, sıkıntılı zamanların hepsini yaşadık birlikte. Dolayısıyla bizim partiyi kurmaya karar verdiğimiz andan itibaren zaten Türkiye'nin ağırlaşan şartları, özellikle bu sığınmacılar tarafından her an ortalığın birbirine katılabileceğine ilişkin e, kanaatlerimizin yüksek olması sebebiyle Türk milletine adeta erken uyarı sistemi olmak üzere ve bunu da yaptığımız takdirde hangi zümrelerin, kimlerin üzerimize geleceğinin hepsinin hesabını, kitabını, planını yaparak yola çıktık.
Ha, bunların olacağını biliyordun.
Ha, tabii canım, şimdi yani Sayın Genel Başkanımız biliyorsunuz e, askeri güvenlik strateji uzmanı. E, aynı zamanda e, siyasette de son derece yetkin, e, vizyonu olan bir insan. Keza bizlerde onun kadar olmasa bile bizler de belli yetkinliklerde olan insanlarız. Biz yola çıkarken neyin için çıktığımızı, ne olabileceğini hepsini hesaba kitaba katarak çıktık. Yani bugün Genel Başkanımıza atıyorum ceza verilse bile, Sayın Genel Başkanımız siyasi yasaklı konumuna gelse bile ve daha da ilerisi Zafer Partisi bir manipülasyonla kapatılsa bile bu hareketi, bu efendim e, işi durdurabilecekler mi, susturabilecekler mi? Türk milletinin, Türk gençlerinin sesi olan bu e, avazı susturabilecekler mi? Mümkün değil. Mümkün değil. Yani Türkiye'de bu sıkıntılar bitecek mi? Bitmeyecek. Dolayısıyla bizler O gün hangi şartlarda olursak olalım, hangi ortamda olursak olalım, hangi imkansızlıklar içinde olursak olalım ki aynen bugün de imkansızlıklar içindeyiz ama bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ve iki üç yıldır da başarılı olduk. Türk milletinin ana sorunlarından biri olan sığınmacılar meselesini Türk milletinin e, gündemine getirdik. Şimdi herkesin konuştuğu bir konu haline geldi.
Evet.
Dolayısıyla dediğim gibi yani ünvan, sıfat, şu bu hiçbir şey bizim için fark etmez. Biz elimizden gelen her neyse her kademede, her ünvan ve sıfatla yalın ayak baldırı çıplak da olsa Türk milletinin sesi olmaya devam edeceğiz.
Meşale bir kez yandı diyorsunuz.
Bir kez yandı, evet.